Elektrik-Elektronik Mühendisliği bölümünden mezun olduktan sonra elektrik alanında inşaat, otomasyon gibi yüksek voltajlı alanlarda çalışma imkanınız olmaktadır. Elektronik alanında da kart tasarımı, devre tasarımı ve donanım yazılımı üzerine çalışmak mümkündür. Elektrik-Elektronik Mühendisliği bölümünü tercih etmemin sebeplerinden bir tanesi iş olanaklarının oldukça fazla olması. Diğer bir sebepleri arasında yazılım veya farklı bölümlerde kendini geliştirmeye açık bir bölüm olmasıdır. İzmir Bakırçay Üniversitesi'nin tercih etme sebeplerim arasında İzmir'in bir öğrenci için çok daha eğlenceli, çok daha aktiviteye açık bir şehir olmasıydı. İkinci olarak e, okulumuzun tatil beldelerine ve eğlence alanlarına çok daha yakın olması. Aynı zamanda üniversitemizin sağlık, teknoloji ve yapay zeka alanında kendini sürekli geliştiriyor olması tercih etme sebeplerim içerisindedir. İzmir Bakırçay Üniversitesi'nde okurken en çok yararlandığım imkanlar arasında okulumuzda oluşturulan toplulukların bizlere alanımızda yeterli çalışma imkanlarını sunması ve hocalarımızla kolay bir şekilde iletişim kurma olanaklarına yararlanmaktayım. Mezuniyet sonrası hedeflerim arasında kendimi yazılım alanında geliştirmek var aslında. Bunun sebeplerinden bir tanesi de elektrik elektronik mühendislerinin de kendilerini yazılım alanında geliştirmeye açık bir bölüme sahip olmaları. Diğer bir seçenek olarak da şu an okulumuzda bulunan elektrikli araç takımı üzerinden kendimi otomotiv alanında geliştirmeyi planlamaktayım. Üniversitemizi ve bölümümüzü tercih edecek olan adaylara önerilerim arasında kendilerini rahat hissettikleri bir alanda uzmanlaşmayı tercih etmelerini tavsiye ederim. Bunun sebebi bölümümüz çok geniş kapsamlı bir bölüm ve bu yüzden birçok fazla seçenekleri var. Bu alanda her şeyi öğrenmeye çalışmaktansa bir alanda uzmanlaşmaya çalışmak onlar için en faydalı seçenek olacaktır. Üniversite sınavına girecek arkadaşlara başarılar diliyorum. Hepinizi İzmir Bakırçay Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümüne bekliyoruz.